Fronius, bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulmuş bir güç elektroniği firmasıdır. Üç ana departmanı bulunur. Akış şarj departmanı, kaynak departmanı ve solar enerji departmanı. bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan Solar Enerji Departmanı, otuz iki yıldır dünyanın ihtiyacı olan invertörleri üretmektedir. L G ile olan işbirliğimizin temelinde Türkiye'nin ihtiyacı olan depolamalı sistemlerin yaygınlaştırılması yatmaktadır. Fronius, gene kendi gibi köklü L G firması ile gerçekleştirmiş olduğu bu güçlü işbirliği sayesinde Türkiye'nin enerji politikalarına yön vermeyi hedeflemektedir. Fronius, sahip olduğu sistem partneri programı sayesinde yetiştirdiğimiz yirmi altı servisimizle Türkiye genelinde hizmet vermekteyiz. Servis partnerlerimizin yanı sıra Dansuk gibi proje partnerlerimizle küçük, orta, büyük depolamalı güneş enerji sistemleri kurdurabilirsiniz.
Yenilenebilir ve iklimlendirme sistemlerinde elli yılı aşkın global deneyime sahip bir şirket olarak sürdürülebilir ve enerji verimli sistemler kurgulamaktayız. Dünya genelinde yürütmekte olduğumuz projelerle çevre dostu ve yüksek verimli sistemleri uygulamaya çalışıyoruz. Bugün Fronius ve L G arasındaki bu güçlü işbirliğini vurgulamak istiyoruz. Enerjimizin yüksek bir kısmını sağladığımız bu sürdürülebilir ve yüksek verimli sistem sayesinde enerji tüketimimizi optimize ederek karbon ayak izimizi küçülttük ve enerji maliyetlerimizi fazlasıyla düşürmüş durumdayız.
L G Energy Solution, lityum iyon bataryalar üzerine otuz yılı aşkın Ar-Ge faaliyetleri göstermektedir. Sektörde dev otomotiv firmaları, E S S ve I T firmaları ile beraber çalışmaktayız. Bir sektör devi olarak dört kıtadan fazla üretim tesislerimiz bulunmaktadır. Bu sizlere geniş bir lojistik ağı sunmaktadır. Türkiye'deki hedefimiz son teknolojiye sahip bataryalarımızla beraber sürdürülebilir enerji geçişini sağlamaktır. Güçlü ve stratejik işbirliklerimizle beraber son kullanıcıya güvenilir enerji tedarik ederek daha iyi bir gelecek hedefliyoruz.
yirmi dört saat güneş vizyonumuzla üretilen Gen yirmi dört inverterlerimizin sizlere yirmi dört saat kesintisiz enerji sağlayarak hem enerji verimliliğinde hem de inovasyon anlamında ön plana çıkmaktadır. Dynamic Peak Manager'ları sayesinde güneş panellerinden en yüksek düzeyde verim alırken L G bataryalarla da mükemmel bir şekilde entegre olabilmektedir. Bu kombinasyon enerji ihtiyaçlarımızın açısından güvenilir enerji depolama ve dağıtımı ile sürdürülebilir bir çözüm sunar. Gen yirmi dört inverterlerin panel ve bataryayı yapay zeka ile en verimli şekilde kullanan çoklu akış teknolojisi, dengesiz faz üretimi yapabilmesi ve daha yüksek frekans ve gerilim aralıklarında çalışabilmesi gibi özellikleri inverterlerimizi günümüz enerji sistemlerinde ideal ve güçlü bir seçim konumuna getirmektedir.
Fronius inverter ve L G batarya işbirliği enerjinin yalnızca en verimli şekilde üretmekle kalmayıp aynı zamanda geleceğin sürdürülebilir enerji çözümleri için imkan sağlıyor. Bu akıllı sistem ofisimizdeki enerji tüketimini optimize ederek güneşten elde edilen enerjinin maksimum verimde kullanılmasına imkan tanıyor. Ayrıca ısı pompası ve araç şarj sistemlerine entegre olarak çalışabilmesi sayesinde enerji ihtiyacımızı en ideal şekilde kullanmamızı sağlıyor.
Bataryalarımızda yüksek kaliteyi sağlamak için en son teknoloji üretim metotları kullanıyoruz. Sarmal yerine laminate and stack metot kullanıyoruz. Bu ise mikro çatlak ihtimalini en aza indirerek daha uzun bir ömür ve daha iyi performans sağlıyor.
Enerjinin verimli kullanımı ve sürdürülebilirlik tutkusu Fronius'un kurulma fitilini ateşledi. İlk günden bu yana sürdürülebilirlik bizler için bir hedef değil, sorumluluktur. Her zaman düşüncelerimize ve eylemlerimize sıkı sıkıya bağlı bir olgudur. yüzde yüz yenilenebilir enerjiye dayalı bir gelecek yaratma amacıyla ürünlerimizde inovasyon ve verimliliği birleştirdik. Bu nedenle ister ürün malzemeleri, ister üretim araçları, ister çalışanlarımız olsun kaynakların bilinçli kullanımına büyük bir önem veriyoruz. Ürünlerimiz yalnızca kaynak dostu bir şekilde üretilmiyor. Aynı zamanda üstün dayanıklılık ve onarılabilir parçalarla tasarlanıyor. I S O on dört bin bir sertifikasıyla üretilen ürünlerimiz, geri dönüştürülebilir paketleme ile çevre dostu demiryolu ve deniz taşımacılığıyla bizlere ulaştırılıyor. Fronius olarak müşterilerimizle, iş ortaklarımızla ve çalışanlarımızla uzun vadeli ortaklıklar kurmaya çalışmaktayız. Bu vizyonumuzu paylaşan partnerlerimiz Dansuk Mühendislik ve L G Energy Solutions'la birlikte daha temiz bir gelecek için çalışmaya devam ediyoruz.
Enerji ihtiyaçlarımızı sürdürülebilir ve verimli şekilde karşılayan Fronius ve L G çözümlerini birlikte öneriyoruz. Ürünlerin sorunsuz entegrasyonu, karbon ayak izimizi ve işletme maliyetlerimizi önemli ölçüde azaltmaktadır.
L G Energy Solution olarak Renewable Energy yüz girişimine katılarak iki bin kırk yılına kadar temiz enerji üretimini hedefliyoruz. Fronius ile beraber daha yeşil bir geleceğe yol alıyoruz. Fronius ile kurduğumuz ortaklık bize sınırsız olanaklar sunuyor. Aynı zamanda yeni nesillere temiz enerji çözümlerini benimsemeleri için ilham veriyoruz.
Fronius olarak en büyük amaçlarımızdan biri, Türkiye'nin enerji bağımsızlığına giden yolda onun ihtiyacı olan güvenilir ve kaliteli çözümleri sunmaktır.